Şimdi bak, elleriniz boşta çocuklar. Fanteziye gerek yok. Bastırabilirsin. Buradan. Buradan. Düşer. Niye biliyor musun? Bütün gücü öne veriyor ya. Düşmemiş. Şimdi biraz daha tabii geniş olması lazım. Yani kaputu düşün. Biraz daha geniş. Şimdi normal alıp vuracağım. <laughs> Bir tane daha getirin sıra vurayım. Şimdi bak. Ben yatayım, tamam mı? Sana yapabileceğiniz en kolay şey zaten saldırma. Şunu yapamazsınız. Şu eğilimi yapma şansınız hiç yok. Tamam mı? Bırakın bastırsın. Korkmayın, zaten önünüzde. Yattığınızda yani şimdi bak benim belim çok ağrıyor mesela şu 10 saniye. Sakat olması ayrı. Direnemezsiniz. Biraz böyle 10'ar saniye durun, hepinizin beli ağrıyacaktır. Kısa kısa çalışsınlar ama konuyu bir anlasınlar.